Evet gençler, şimdi bugün paralel düzlem aynalardan başlayarak aynaların bazı özelliklerini vereceğiz ve verdiğimiz o özellikler daha çok piyasa kaynaklarında soru çözerken karşınıza gelecek. Şimdi paralel düzlem aynalarda nasıl olur derseniz iki tane ayna düşünün. İstediğiniz şekilde birbirine paralel getirebilirsiniz. Bunların arasında herhangi bir cisim oturtun. İki ayna arasında sonsuz görüntü oluştuğunu göreceksiniz. Bunun sanatçıların böyle eski Türk filmlerinde falan görürsünüz veya bazı sanatçıların kliplerinde görürsünüz. Ne yapar? Mesela şurada bir tane sanatçı var, oynuyor. İki tane düzlem aynayı paralel koymuş. Burada yüzlerce veya onlarca görüntü elde etmiş olabiliyor. Peki bu görüntüler nasıl çizilir dersiniz. Bakın şimdi aynanın ortasına bir tane cisim koydum. Bir tarafı pembe, bir tarafı kırmızı. Dikkat edin, hangi yüzeye hangi renkli bakıyorsa o renki önce yansıtıyor. Burası kırmızı, yakın olan uç kırmızı. Pembe, pembe. Aynı şekilde diğer ayna için. Buraya pembe uç yakın, yakın olan uç aynaya pembe. Diğer uç var kırmızı, kırmızı. Daha sonra nasıl olur derseniz görüntünün görüntüsünü alacak şekilde şu G2, G3 oluşur. Mesela G1'in şuradaki ayna görüntüsünü aldım. G2 yok. Aynı şekilde şuradaki G1'in diğer aynaya göre görüntüsünü aldım. Burayı oluşturdum. Böyle sonsuza kadar görüntüyü götürebilirsiniz. Şimdi size bazen sorularda 3. görüntü, 5. görüntü, 10. görüntü arasındaki uzaklık nedir şeklinde sorular sorar. N'inci görüntüler arasındaki uzaklığa biz Z diyelim. Siz buraya D deyin, Z deyin, istediğiniz harfi verebilirsiniz. Nasıl bulunur derseniz 2n parantezinde x artı y. X artı y dediğim nedir? X artı y birinci ve ikinci aynaya olan uzaklığıdır cismin. Önce uzaklıkları toplarsınız her iki aynaya olan, sonra bulduğunuzda 2n ile çarparsınız. N de kaçıncı görüntü ise onun sayısıdır. 3. 5. 7. 10. gibi. Şimdi bir diğer konumuz da kesişen aynalar. Kesişen aynalar da yine eski Türk filmlerinde görürsünüz. Mesela Emel Sayın şarkı söyler, kafasında 3-5 tane görüntü veya 10 tane görüntü, artık nasıl açıyı kaç derece ayarladılarsa aynalar arasında onunla birlikte dans etmeye başlar. İki tane aynam var. Birbiriyle kesişiyor ve aralarında alfa kadarlık bir açı var. Araya ben bir K cismi koydum. K cisminin ayna arasındaki görüntü sayısı nedir diye sordu bana. N olsun görüntü sayımız. Aynalar arasındaki açı alfa, oluşan görüntü sayısı ise 360 bölü alfa eksi 1 şeklinde karşıma gelir. Şimdi sorularla bunları birazcık inceleyelim. Şimdi bu soruda bana L cisminin görüntüsünün birinci ve ikinci aynadaki yansımaları hazır olarak verilmiş. Ama ben bunun nasıl olduğunu size bir göstermek istiyorum. Şimdi bakın, L cismi iki aynanın kesiştiği yerin tam karşısına gelecek şekilde bırakılmış. Şu birinci aynam ya. Geldim, L'nin birinci aynadaki görüntüsünü bulmak için birinci aynayı uzattım. Ne kadar uzaklığım var? Bir kare. Buradan gidiyorum köşegen bir tane. İlk olarak kestim. L'nin birinci aynadaki görüntüsü.
Aynı işlemi ikinci ayna için yapacak olursam, bakın geldim, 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 uzattım. L'nin hop ikinci aynadaki görüntüsü. Daha geniş bir açı yaptığı için sadece kaç tane oluştu? İki tane görüntüm oluşmuş oldu. Bir diğer soruya daha bakacak olursak, bana bu sefer aynaları kesiştirmeden vermiş. M cismim var. Birinci ve ikinci aynadaki görüntülerini soruyor. Bu tip durumda ne yaparım? Bakın M cismi burada mı? Aynanın arkasından bir birim git. M'nin birinci aynadaki görüntüsü. Aynı işlemi diğer için yap. M cismin buradaydı. Aynanın arkasından bir birim git. M'nin ikinci aynadaki görüntüsü. Yani bunlar kesişmiyorsa hangi aynada nasıl görüntü oluşuyorsa gelir sadece onu alırım. Şimdi bana iki tane ayna vermiş. Aralarındaki açım 90 derece. Bakın şuradaki açınız 90 derece. Aynalarınız kesişecek şekilde verilmiş. Şuraya X cismi diyelim biz. X cisminin birinci ve ikinci aynada oluşan görüntüleri benden istensin. Şimdi burası bir birim uzaklık mı? Aynanın arkasına gittim. Hatta şunları isim vereyim. Ben bu diyorum ki birinci aynam olsun. Bu ikinci aynam olsun. X'in birinci aynadaki görüntüsü. Aynı şekilde geldim. Şu X'in şöyle geldim. Bir birim gittim. Bu da ikinci aynadaki görüntüsü mü? X'in ikinci aynadaki görüntüsü. Şimdi sıra geldi görüntünün görüntüsünü almaya. Nasıl olacak dersiniz. Şöyle olacak. Şu ikinci aynayı uzatıyorum. Şunun X'in birinci görüntüsünün, birinci aynadaki görüntüsünün ikinci aynadaki görüntüsü. Bir birim uzaklık, bir birim uzaklık. Geldim buraya. Buna üçüncü görüntü diyelim. Aynı şekilde geliyorum. Şimdi şu birinci aynamı uzatalım. X'in ikinci aynadaki görüntüsünün şuradaki birinci aynaya göre olan görüntüsü. Bir birim uzaklık. Aynanın arkasına bir birim daha gittim. Aynen şuraya denk gelmi mi? Geldi mi? Geldi. Şimdi dördüncü görüntüsü. Yani 3 ve dördüncü görüntülerim aslında üst üste bindi. Burada tek bir görüntü varmış gibi algılandı değil mi arkadaşlar? O zaman sayıyorum kaç görüntüm var? 1, 2, 3 tane görüntü oluştu. Üst üste çakıştığı için 3. ve 4. görüntüler ben onları tek bir görüntü gibi kabul ediyorum. Ben bunu formülden çözmeye kalksaydım bir formül verdim nasıl olacaktı? N'inci görüntü veya n tane görüntüsü var. 360 bölü alfa eksi 1. 360 bölü 90 eksi 1. 36'yı 9'a böldüm 4. 4'ten 1 çıktı. 3 tane görüntü oluşmuş oldu. Evet bakıyorum gerçekten ispatını da yaptım. 1, 2, 3 tane görüntüm oluşmuş oldu.
Şimdi aynaların döndürülmesi diye bir başlığımız daha var. Buna bakacak olursak benim bir tane aynam var. Normalde yüzeyin normalini aldım. Gelen ışınım, yansıyan ışınım. İkisi de aynayla alfa kadarlık açılar yapmış normalle birlikte. Yansıyanla gelen ışının toplamı da 2 alfa kadar olmuş. Bana diyor ki sen şu aynayı bakın buradan aldın şöyle yukarıya doğru bir parça döndürüyorsun. Ayna teta kadar dönerse şu yansıyan ışın bak ilk doğrusu şuydu. Döndürünce biraz daha dik kesiyorum aynayı, şuradaki gibi oldu. Alfa artı teta kadar şuradaki açılarım dönmüş oldu. Şu da ikinci normalimin olduğu yerden kim geldi arkadaşlar? Yansıyan ışınım geldi. Şöyle. İlk başta böyle gidiyordu. Şimdi gelen ışın, yansıyan ışın. Geniş açıyla geldim. Daha geniş açıyla yansıdım. Şimdi bunu aklınızda tutamazsınız ama şu kuralı bilmeniz gerekiyor. Ayna teta veya alfa herhangi bir açı yazarsınız. Teta kadar döndürülürse yansıyan ışın her zaman bunun iki katı. Yani kaç teta dönecekmiş? 2 teta dönecek. Yani şu iki yansıyanın arasındaki açı kaç tetaymış? 2 tetaymış. Bu benim karşıma geçmiş yıllarda üniversite sınavında çıkmıştı. Ama siz son yıllarda bunu kaynaklarda göreceksiniz. Nasıl görürsünüz? Şekildeki kutuya gönderilen I ışını bir düzlem aynaya çarpıp önce bir ayna bir miktar döndürünce de iki yönünde yansıyor. Yani şu birinci yansıması, birinci yansıma, şu da ikinci yansıması. 40 ve 50 derecelik açılar vermiş bana. Şurada dik gönderiyorsun 90 derece. Ayna hangi yönde kaç derece dönmüştür diye bana soruyor. Ben bunu şöyle yaparım. İsterseniz bakın bazen size gelen yansıyan ışını da sorar. İsterseniz şöyle yapabilirsiniz. Koordinat sistemine oturtursun sen bunu. Dersin ki ben I ışınını buradan göndermiştim 90 dereceydi. Bu nasıl yansıdı? 1 şöyle yansıdı, 2 bu şekilde yansıdı. Gerçi yansıyan ışınlarımı vermiş bana. Burası 50, burası 40. Bana lazım olan kuralı ayna alfa kadar veya teta kadar dönerse yansıyan ışın kaç teta dönecek dedik? 2 teta kadar dönecek dersem. Bana şu teta dediğim buradaki toplam açı lazım değil mi? Bakalım. 90'ı tamamlamak istiyorum. 50'yi kaçla toplamalıyım? 40'la. 40'ı kaçla toplamalıyım? 50 ile. O zaman şu 1 ve 2 yansıyan ışınlar arasındaki toplam açı lazım bana. 40 artı 50'den 90 derece yapar. Ben derim ki yansıyan ışınların arasındaki 2 teta 90 derece ise o zaman 1 teta kaç derece olacak? 45 derece olacak. Kaç derece dönmüş? 45 derece. Yönü nasıl bulacağım? Bir yönümü, iki yönümü. Benim burada bir düzlem aynam var. Burayı mantık olarak kullanıyorum. Şu kalemim aynı olsun. Ben diyorum ki bu ayna. Kalem şöyle geldi. I ışını geldi. Hiçbir şey olmasaydı, ayna şu şekilde dursaydı, aynaya çarpar, kendi üstünden geriye döner.
Bir yönünde gidecekmiş. Bir yönünde gitmesi için, ışının böyle gitmesi için aynayı şöyle çevirsem, ışın geldi, çarptı. Aldınız, hatta bu kadar dik olmaz, az hafif çevrilir. Geldiniz, aldınız yüzeyin normalini, şu şekilde gidiyordunuz. O zaman ne yaparsın? Tam tersi. Sen şimdi bir yönde gelirken bu tarafta hafiften şöyle yatık bir aynan var. Bu şekilde hatta verdikçe, bakın hatta şöyle dikleştirdikçe ışın aşağı doğru döner. O zaman diyorum ki ben tersi yöne gitmeliyim. Şöyle gidelim. Böyle gidecek olursam aynam şöyle geldi. Işınım geldi. Yüzeyimin normalini aldım. Geldiğim açıyla yansıdı. Yani şu şekilde bir döngü yapmam gerekiyor. Bunu sağlayan da hangisi? İki bu şekilde dönüyor. Tam tersi bir yönünde olması gerekiyor. Yani şuradaki bir yönünde dönmem gerekiyormuş. Diğer bir sorumuz yine buna çok benziyor. Şimdi şekildeki P bölgesi içinde bulunan bir düzlem aynaya gelen I ışık ışını IX olarak yansıyor. Yine 90 derece ile geldiniz. I'ydı, IX olarak yansıdı. Aynayı döndürdünüz. Yansımış IX ışını ile I ışının çakışması sağlanıyor. Yani bir şekilde döndün, kendi üzerinden ne yaptı? Geriye gitti. Çünkü çakıştığı zaman kendi üstünden geriye döner. Yani geldi, geriye döndü. O zaman bunun yansıyanı bu birinci yansıyan oldu. Kendi üzerinden geriye döndürdüğüme göre bu da ikinci yansıyanım oldu. O zaman ben bunu şöyle diyemez miyim? Bakın. İster koordinatla gösterin, ister böyle gösterin, fark etmez. Şu birinci, pardon bu birinci, bu ikinci yansıyan. Şu açım 40 derece. O zaman şuraya kaç derece kalır? Geometriden 180'den çıktığımda 140 derece kalır. Yansıyan ışınların arası 140 derece ise bir teta kaç derece yapar? Yarısı 70 derece yapar. Dönme yönümüzü bulalım. Dönme yönümüzde başta aynam şu şekilde durmalı ki ben çarptım. Yüzeyin normalini aldım, bu şekilde gidiyorum. Şimdi aynayı şöyle tam dik yaptığım zaman çarpıp, şöyle çarpıp kendi üstünden ne yapması lazım? Geriye dönmesi lazım. O zaman bu şekilde döndüreceğiz. Yani ayna buraya gelmeli. O da hangisinde var? İki yönünde olan da var. Şimdi ben size burada küçük bir not vermek istiyorum. Şimdi hep bana böyle ayna kaç derece hangi yönde döndürülür demez de bazen gelme açısı veya yansıma açısı şeklinde sorular sorar. Şimdi ben I ışını aldım. P bölgesine gönderdim. Burada benim bir tane düzlem aynam var. İlk durumda ben bir yönünde, ikinci durumda aynayı döndürdüğümde de iki yönünde yansımışım. Benden istediği Aynaya gelme açım bir yönde giderken kaç dereceydi? 2 olarak giderken kaç dereceydi? Bunu da şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Demek ki ben bir yönde gideceksem şu şekilde bir aynam olması gerekiyor. Yüzeyin normalini aldım. Ben şu I ışını böyle göndermedim mi? I ışınım geldi. Şöyle aynayla açıyı yaptı. Şu bir yönünde yansıdı. Şuradaki açım kaç derece olacak o zaman? Şuranın toplamı 50 derece olacak. Yani şurasına teta desem gelme açısı. Yansıma da biliyorsunuz teta kadar. İkisinin toplamı kaç derece? 50 derece. Ben diyorum ki iki tane, hatta biz buna ne demişiz? Gelme açısına teta 1 demişiz. 2 teta 1 50 derece ise teta 1'in bir tanesi 50 bölü 2'den kaç derece yapar? 25 derece. Bu benim ilk aynaya gelme açım. İkinci aynadan düşünelim. Ayna şöyle daha geniş bir şey olmalı ki nasıl gitsin? Şimdi böyle geldik, yansıdık. Bunu biraz daha açıyorum ben. Ayna biraz daha şöyle yatık olacak. Aynamın biraz daha yatık olmuş halinde şöyle alayım. Daha yani şunun aslında şöyle düşünün. Birazcık daha bu tarafa bakarken o biraz daha aşağı doğru geldi. Işın geldi. Aldığın yüzeyin normalini daha geniş bir açıyla yansıdı. Şu parçanız 30 derece yaptı. O zaman buradan I ışını geliyorsa şöyle de düşünebilirsiniz ya. Daha net görmeniz için. Şunu şuradan şuraya uzat. Orası 30 derece ise 180'den 30 çıkarsa şuradaki geniş parçaya. Bunlara da teta 2 demişiz. Kaç derece kalır şuradaki toplam geniş parçaya? 180'den 30 çıktı. 150 derece kalır. 2 tane teta 2 gelme yansımaya eşit ya. 150 derece ise teta 2 150 bölü 2'den 75 derece yapar. Benden bunların oranlarını istiyor. Teta 1 bölü teta 2 25 bölü 75'ten 1 bölü 3 gelir. Bu da ekstra bir not olarak aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar notlarımıza devam edelim. Bunu da yine soru kalıplarının üzerinde görürsünüz. İsteyen geometriden çözebilir. Geometri bilgim iyi diyorsanız uğraşmanıza gerek yok ama sınavda pratik kazanmak istiyorsunuz. Sana iki tane ayna verdi. Aynaların yalnız arasındaki açı 90 dereceden küçük olacak şekilde aynalarınız kesiştirildi. İki tane düzlem ayna 90 dereceden küçük bir açıyla kesiştirilirse. Ben bu yüzeyi aldım. Bir ışınını gönderdim. Yüzeye çarptım. Geldim, yansıdım. Geldim, yansıdım. Bu şekilde gittim. Şurası alfaya. Şurası da iki tane ışının çakıştığı yer teta. Veya bazen şuraya 3 tane teta da diyebilirsiniz. Ben burada geometrik ispatına girmeyeceğim. Şuna açıları verip isteyen kendisi geometriden hesaplayabilir. Şimdi Şimdi buna göre bana diyor ki alfa ve teta arasındaki bağıntı nasıl olur? Sizden şu teta'nın büyüklüğünü isterse 180 eksi 2 alfa diyebilirsiniz. Buna şöyle bir örnekle biraz daha bilgi verelim. Şu alfanızın değeri kaç derece olsun? 60 derece olsun. Burası 60 derece. Benden istediği teta'nın büyüklüğü. Ben teta'yı istiyorum. 180 eksi 2 çarpı 60. 80 eksi 2 çarpı 60. 180'den 120'yi çıkartırsam kaç kalır? 180 eksi 120 60 derece kalır. O zaman yukarısı şu teta açınız kaç dereceymiş? 60 dereceymiş. Yani size bu tarz sorular verir. Bir daha geometrik ispatla uğraşmaktansa formülü biliyorsan daha basit yerine yazıp soruyu çözebilirsin. Bir de bunun şu şekli var. Daha geniş aynalar verir size. Alfa açısı 90 dereceden büyük olur. Şu ışınların doğrultularının kesiştiği yere de teta der. Burada da sizden istediği yine alfa ve teta arasındaki ilişki. Bu sefer de tersini düşünüyorsunuz. Teta'yı alırken 2 alfa eksi 180. Şimdi az önce ne dedik? Şurası 60 derece mi dedik? 60 derece oldu. Pardon, değil, alfayı. Şurası 60 derece oldu. Yazarsan yerine 2 çarpı 60 120 eksi 180'den daha küçük bir değer gelmiş oluyor. Ama bunu çok kullandırmazlar. Bunu sizden çok da ezberlemenizi istemiyorum. Formülde sadece bilin. Ama şu bir önceki, şu daha çok hani kitaplarda, testlerde soru çözerken karşıma gelen bir yerdir. Pratiklik sağlar. Bazen kitaplar söyler, bazen direkt sizden bilmenizi bekler.